Herkese merhaba. Nihalcesunumlar YouTube kanalıma hoş geldiniz hanımlar. Bugün sizlerle birlikte hem kolay hem de gösterişli bir model başlayacağız inşallah. Malum yine model bezim. Hemen ipimi iğneme takıp geliyorum hanımlar. Evet hanımlar, bir tane zürafamızı yapıyoruz. Ben biraz boşluk bıraktım çünkü kenardaki diğer yaptığım modeller görünüyor. İyice bakın bu şekilde pay kalacak kadar yaklaştırırsanız hiçbir şekilde ipiniz çıkmaz. Bir adet zürafamızı yapıyoruz ve tekrardan bir adet daha zürafamızı yapıyoruz. Toplamda 2 adet zürafamız oluyor. Geri dönüyoruz. Üzerine bir adet pırpırımızı yapıyoruz. Büyük bir pırpır olmasın hanımlar. Tekrardan geri dönüyoruz ve pırpır yaptığımız yuvaya tekrardan yapıyoruz. Şimdi tekrardan bir adet daha pırpırımızı oluşturuyoruz. Tekrardan pırpırın üstüne batıyoruz. Birinci zürafaya değil, ikinci zürafaya batıyoruz hanımlar. Bakın gördüğünüz gibi tekrardan bir adet daha zürafamızı oluşturuyoruz. İkinci zürafamızı tekrardan oluşturuyoruz. Ve geri dönüp üzerine pırpırımızı yapıyoruz. Pırpırlarınızı uzun bırakmayın. Açıkçası çok hoş görünüm sağlamaz. Gördüğünüz gibi tekrardan bir adet daha pırpırımı oluşturuyorum. Geri dönüyorum ve birinci zürafa değil ikinci zürafama tekrardan batıyorum.
Arayı çok gevşek bırakmayın hanımlar. Üzerine çiçeğimizi de yapacağız. Lalelerimizi. Açıkçası yaptıkça da üstüne çok gevşek görünür. Tekrardan bir adet daha zürafamızı yapıyoruz. Bir adet daha yapıyoruz. İkinci zürafada tekrardan pırpır yapıp sinek kanadımızı oluşturuyoruz. Yanlış oldu. Yanlışımı düzelttim. Bir adet zürafamızı bırakıyoruz. İkinci zürafamızı yapıyoruz. Bakın bu şekilde olacak hanımlar. Burası ara modelimiz. Evet hanımlar, arasına 4 adet zürafamızı yapıyoruz. 1, 2, 3 ve dördüncü zürafamı da oluşturdum. Şimdi arasını 2 adet, 1 adet atlıyoruz hanımlar. Tekrardan aynı zürafaya geri dönüyorum. Bakın buraya geri dönüyorum. Gördüğünüz gibi. Tekrardan yuvanın içine bir tane sık iğne yapıyoruz hanımlar. Şimdi küçük bir adet pırpırımızı oluşturacağız.
Bakın şu şekilde tekrardan geri dönüyoruz. Üzerine bir küçük pırpır yapacağız. Tekrardan iniyorum. Geri dönüyorum. Ve üzerine bir adet daha pırpır. Tekrardan iniyoruz hanımlar. Bakın bu şekilde geri çıkıyoruz. Ve üzerine bir adet daha pırpırımızı oluşturalım. Bakın gördüğünüz gibi. Şimdi tekrardan aşağı iniyoruz. Bu şekilde yaprağımızı oluşturduk. Şimdi arasına tekrardan pırpırımızı oluşturuyoruz. Tekrardan geri çıkıyoruz hanımlar. Bakın bu şekilde. Buraya çiçeklerimizi oluşturacağız. Şimdi tekrardan iniyorum. Bakın. Şimdi bundan bir adet daha yapacağım. Bir adet daha çiçek için pırpırımızı yapıyoruz hanımlar. Tekrardan üstüne küçük bir pırpırımızı yapıyoruz. Ve aşağısına iniyoruz. Bu şekilde. Şimdi yaptığımız yaprağı tekrardan bu tarafta yine uygulayacağız. 3 adet yukarıda pırpır olana kadar devam edeceğiz hanımlar. Birinci pırpırımızı oluşturduk. İkinci pırpırımızı da oluşturduk.
Ve üçüncü pırpırımızı da gördüğünüz gibi oluşturuyoruz hanımlar. Böyle burada gördüğünüz gibi tekrardan aşağıya iniyoruz. Bakın gördüğünüz gibi bir adet zürafamızı yapıyoruz. Buradaki gibi hanımlar, bakın. Ben şimdi bu tarafını da bu şekilde yapıp hemen geliyorum hanımlar. Evet hanımlar, şimdi üstüne küçük bir lale yapacağız. Bir adet pırpırımızı yapıyoruz. Küçük bir pırpır olsun. Daha sonrasında geri dönüyoruz. Ve tepeden azıcık kalacak şekilde kesiyoruz hanımlar. Bu şekilde olacak. Bir tane daha yapalım. Tekrardan bir adet pırpırımızı oluşturuyoruz. İşte böyle bazen çıkabiliyorlar. Tekrardan geri dönüyoruz. Ve ipimizi kesiyoruz hanımlar. Elinizde düzeltebilirsiniz. Bakın gördüğünüz gibi oldu. Şimdi çiçeklerimize geçiyoruz.
Bir adet pırpırımızı yapıyoruz. Geri tepesine batıyoruz yapmış olduğumuz pırpırın ve geri batıyoruz. Tekrardan bir adet daha pırpırımızı oluşturuyoruz. Oluşturduğumuz pırpıra geri dönüyoruz. Bakın. Tekrardan onun üzerine bir adet daha oluşturuyoruz hanımlar. Ve geri aynı yere batıyoruz. Gördüğünüz gibi yaprak lalelerimi oluşturdum. Şimdi sırada çiçeğimiz var. Bir adet pırpırımızı oluşturuyoruz. Gördüğünüz gibi. Şimdi tekrardan bir adet daha pırpır yapıyoruz hanımlar. Pırpırın üstüne geri çıkıyoruz ve bir adet daha sinek kanadımızı oluşturuyoruz. Tekrardan bir adet daha pırpır yapıyoruz.
Geri çıkıyoruz ve üzerine 3 adet sinek kanadımızı oluşturuyoruz. İpimizi bu şekilde bağlıyoruz hanımlar. Birinci sinek kanadımızı oluşturduk. İkinci sinek kanadımızı da oluşturuyoruz. Üçüncü sinek kanadımızı da oluşturduk gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi oluşturduk. Böyle bu şekilde biraz aşağıya doğru eğimli olabilir. Bunu yaparken elimizi düzelteceğiz hanımlar. Bakın gördüğünüz gibi aşağıya inerken bunu düzelteceğiz hanımlar. Şimdi buradaki pırpırıma ineceğiz. Bu arayı ne çok sık bırakın ne de çok gevşek bırakın hanımlar. Bakın bu şekilde buradaki gördüğünüz gibi. Şimdi bir adet daha pırpırımızı oluşturacağız. Buraya da diğer taraftaki yapmış olduğum sinek kanatları gibi sinek kanadı yapacağım hanımlar. Tekrardan oluşturmuş olduğumuz tabandaki sinek kanadına indim. Yine aynı işlevi yapıyoruz. Ne gevşek olacak ne de sık olacak hanımlar. Buraya da bir adet sinek kanadımızı yapıyoruz.
Bakın. Bu şekilde çiçeğimizin birini oluşturdum. Şimdi diğer rengimi takıp geliyorum hanımlar. Evet hanımlar, mavi çiçeğimizi yaptık. Şimdi sarı ipimi taktım. Tekrardan aynı yaptığım işlevi burada da yapacağım. Bir adet pırpırımızı yapıyoruz. Pırpırlarımız çok uzun olmayacak şekilde ayarlayın hanımlar. Tekrardan aşağıya iniyoruz. Bir adet pırpır yapıyoruz. Üstüne çıkıyoruz. Tekrardan bir adet daha sinek kanadı oluşturuyoruz hanımlar. Sinek kanadımızı oluşturduktan sonra arasına bir adet daha pırpırımızı yapıyoruz. Ve tekrardan yukarıya çıkıp üzerine 3 adet sinek kanadımızı oluşturuyoruz.
Evet hanımlar, üçüncü pırpırımı da oluşturmuş bulunmaktayım. Şimdi tekrardan ilk yapmış olduğum pırpıra ineceğim. Buraya bir adet pırpırımı sinek kanadımı oluşturacağım. Gördüğünüz gibi bir adet sinek kanadımı oluşturdum. Tekrardan tabana ineceğim. Ve bir adet sinek kanadımı da burada oluşturacağım. Evet hanımlar, gördüğünüz gibi çiçeklerimi oluşturdum. Şimdi lalelerimi de yapıp geliyorum. Evet hanımlar, gördüğünüz gibi modelimi çıkarttım, geldim. Böyle modelim bu şekilde. Şöyle elimle de göstereyim isterseniz sizin için. Siz arasını istediğiniz şekilde bırakabilirsiniz. Ben bu modeli açıkçası çok beğendim. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmak kesinlikle ücretsizdir hanımlar. Eğer beğendiyseniz beğen butonuna basarsanız çok sevinirim. Sağ köşede zil butonum mevcut. Oraya da eğer basarsanız gelen videolarımdan haberdar olursunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın hanımlar.